Herkese merhaba arkadaşlar, bugün 10 tane star hediyesi açacağız. Hadi videomuza geçelim. İnşallah gizemli veya efsanevi çıkar. Neyse, birinciden daha bir şey olmaz. Yeter artık be, süper ender ver bari. Sonunda bir destansı, çok şükür. Hiç yoktan iyidir. Daha var, umudumuzu kaybetmeyelim. Hadi bismillah. O iyi destansıdan karakter çıktı, ender ama olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar, daha star hediyemiz var. Mücevher vermesi iyi oldu.
King and will not be. I am the king, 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 and will not.
Çok güzel efsanevi çıktı ama altın vermesi iyi olmadı be. Son iki star hediyemiz, hadi bakalım. Ah be. Ulo gizemli, hadi karakter. Süper ender çıktı, mükemmel. Evet arkadaşlar, star hediyelerimizi açtık, artık videomuzun sonuna geldik. 10 adet star hediyesinden 2 tane karakter çıkardık, bence mükemmel oldu. Yoruma en sevdiğiniz karakteri yazın, ben de yazacağım. Like atmayı unutmayın, Allah'a emanet olun.